İnne hâzed dîne bede garîben feseyaudu kemâ bede. Bu din garip başladı, yeniden sonunda gurbete döner. Bugün Bursa'ya bilmem dünyaca meşhur bir şarkıcı, zurnacı, türkücü gelse yüz binlerin toplandığını görebilirsiniz dünya çapında biri gelse. Ama alim mi gelmiş, veli mi çıkmış, öbürü mü gelmiş, sohbet mi var, zikir mi var? Milyonlarca insan cumartesiyi pazara bağlayan yaz gecesinde, yaz gecesi, caz gecesi. Vur patlasın, çal oynasın. Akşam namazı cemaati, ilk gece namazı. İşi mi var adamın ya? Onun için فَطُوبَى لِلْغُرَبَا, gariplere müjdeler olsun. Yalnız kalanlara müjdeler olsun. Ahir zamanda dinime, sünnetime sahip çıkanlara müjdeler olsun. Hicretime sahip çıkanlara müjdeler olsun. Tabi hiç. اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا اَفْسَدَ النَّاسُ مِنْ بَعْدِي مِنْ ümmeti. Kimdir o garipler? Benden sonra ümmetim sünnetimi bozacaklar, yolumu değiştirecekler. İşte her kim o sünnetleri yeniden canlandırırsa o gariplere müjdeler olsun buyuruyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem.